Memlekete bahar getirmeye var mısınız? Epeydir buna çabalıyorum da sonuna geldiğim gibi duruyor. Sizinle bunu paylaşmak için buradayım. Bu gerilla gardening'i hep birlikte bir organize hale getirelim istiyorum aslında. En başından beri çabam bu. Tüm memlekete çiçek açtırmak için. Bunun için de en önemli kalemimiz tohum. Yani tohum bulmamız, tohum tedarik etmemiz gerekiyordu. Dediğim gibi güzden topladığımız tohumlar falan var ama bunlar tam yeterli gelmeyecekti ve her yere dağıtacak tohumumuz da yoktu elimizde. Bunun için de görüştüğüm birkaç tane firma var. Bu görüştüğümüz firmalarla da sonuna geldik gibi görünüyor. Muhtemelen bu etkinliğe destek olacak birilerini bulabiliriz. Bulamazsak da başka bir şekilde başımızın çaresine bakacağız. Daha önce bu işte ben de varım diyenler mum diksin demiştim ya. Şimdi bunu biraz daha organize hale getireceğiz. Bir tane Google Form hazırladım. Şurada bir yerde olacak. Oradan kendi iletişim bilgilerinizi vesairenizi girebilirsiniz. Kaç kişiyiz onu görelim. Tohum tedarik edebilirsek eğer onları nasıl dağıtacağız, onların organizasyonunu yapabilelim diye. Bir de henüz yeterince takipçi olmadığı için bir kanalım yok. O yüzden bir tane Telegram kanalı açtım. En azından iletişim canlı tutabiliriz diye. O da şurada bir yerde olacak. Derseniz ki ben Telegram kullanmıyorum, başka bir yol bulalım. Ona da açığım. Onu da yorumlarına, yani hikayenin yorumlarına yazabilirsiniz ya da bana mesaj atabilirsiniz. Bu tohum saçma etkinliğini nasıl yapacağız vesaire, bunun organizasyonu, bunun örgütlenmesi için de aslında bu iletişim önemli. Sadece tohum saçıp geçmeyeceğiz mesela. Önce tohumu nasıl saçacağımızı belirleyeceğiz. Nerelere saçacağımızı belirleyeceğiz. Konuşacağız, tartışacağız belki hangi şehirlerde olduğumuzu. Sonrasında da bunun tekniğini öğreneceğiz. Tekniğini tartışacağız. Sonra da bunun gelişim sürecini de takip edeceğiz. Böylelikle doğanın ritmini de görmüş olacağız. Bir çiçek, bir tohum nasıl filizlenir, nasıl çiçek açar, nasıl yapraklanır falan. Bu gelişim sürecini de takip edeceğiz ve bunların her birisini fotoğraflayacağız. Hikayelerimizde paylaşacağız. Bu gerilla gardening ile ilgili bir etkinlik haline gelecek. Yani bu bir ay belki de bu işlerle biraz haşır neşir olacağız. Hem de biraz nefes alalım ya. Memlekete de bahar gelsin artık.